Evet, sağ bek problemi çözülebilecek mi devre arasında? Forma şansı bulamayan bir oyuncu risk mi? Ya da Galatasaray transfer yapacak mı sağ bek için Mehmet Özcan?
Sağ beke transfer bekliyorum çünkü Jelert olmadı. Belki biraz peşin hükümlü yorum yapıyoruz ama birincisi o 9 milyon euro bonservis hep konuşulacak ve hep bir baskı yarattı. Artı oyuncu. Maçlar dışında şu ana kadar 3 ilk 11'i vardı. Galatasaray'ın 5. tercihiydi transferde. Galatasaray başka sağ beklere yöneldi. Biraz panik hamlesiyle bu oyuncuyu getirdi. Artık gelinen nokta ikinci tercih bile değil. Yani şöyle söyleyebiliriz. İşte Jakobs'un olmadığı denklemde Okan Hoca Berkan'ı kullanıyor. Kaan Ayhan'ın belki de olmayacağı denklemde Barış Alper'i sağ bekte göreceğiz. Jelert çok Okan Hoca'nın planlarında yok. Antrenmanlardaki görüntüsü de çok yeterli bulunmuyor Jelert'in. Onu söyleyelim ki oyuncunun ailesi de genç bir oyuncu, 21 yaşında Danimarkalı bir oyuncudan bahsediyoruz. Hani buraya alışması için aile desteği de alıyor ama işin performans kısmı başarılı bir transfer olmadı. Sağ beke takviye bekliyorum. Oyuncu olarak evet İtalya'dan bir iddia var ama orayı bekleyip görmek gerek. Yani nasıl fırsat transferi çıkar. Sol bekte Jakobs şu an sakatlık yaşasa da iyi bir transfer. Benzer profili Galatasaray sağ bekte bulmak durumunda.
Peki şimdi tekrar derbiye döneceğim seninle birlikte Kartal Yiğit. Emirhan sorulmuştu. Stoper'de Lyon maçı üzerinden biraz konuşalım. Yani şanslı mıydı, ne diyorsun Van Bronckhorst? Bu Paulista'nın da bu sakatlığında Emirhan bekleneni verdi mi sana göre? Kendisine verilen şansı iyi kullanabildi mi? Uduokhai zaten Paulista ile birlikte çok iyi uyum yakalamıştı. Bu ikili sakatlık durumunda idare eder mi Beşiktaş'ı?
Şimdi Paulista'nın oynamama ihtimali <clears throat> daha yüksek.
Evet, bunu biliyoruz.
Oynamama ihtimali daha yüksek.
Evet.
Büyük ihtimal oynamayacak. Emirhan beklentileri karşıladı mı? Bence karşıladı. Yani şunu söyleyebilirim. Yani üst düzey bir oyuncu mu? Değil. Bir görev adamı. İyi de oynadı. Yani ben Lyon karşısında Emirhan'ı çok fazla hata yapmadı. Çünkü hatırlayın bir 45 dakika var. Yani sağdan soldan inanılmaz bir şekilde geldi adamlar. Yani bizim beklerimiz çıkamadı. Ne Svensson çıkabildi ne Masuaku. Masuaku dahi çıkamadı. Hadi Svensson'u geçtim, Masuaku. Yerinde çakılı kaldı. Adamlar bekleri çıkartmadılar. Yani o aşamada bizim gol yemememiz hakikaten mucize. Bakın onu söyleyeyim.